Minecraft hasar alınca yaratıcı mod açılıyor. Uçmaya hazır mısınız? Test ediyorum. Bekleyin. Ve vay canına, işe yaradı. Yani ben zaten cennete gidiyordum. Sheezy. Sadece 3 saniye mi sürüyor? Amacım kek yapmak. Ama bu ses de ne? Bir creeper. Yarım kalbim kaldı. Vay be, yaratıcı modunu kullanmayı unuttum. Şimdi iyileşmem gerek. Ama burada ne yiyebilirim ki? Hiçbir şey göremiyorum. Bak, orada iki balık duruyor.
Terfi mi ettin? Evet, sonunda.
Bu balık süper lezzetliydi. Sağlığım yerine geldi. Şimdi atlayıp ekmek alayım. Bir fikrim var. Kendimi kaktüse batırabilirim. Böylece sonsuz yaratıcı modda kalacağım ve çalışmıyor. Kaktüs sadece kısa süreli yaratıcı veriyor. Bekle. Demek ki daha fazla hasar alırsam güçlü kaldıkça daha uzun süre. Plan B. Blokları alıp haritadaki kuleye tırmanayım. Şimdi sadece tahta kazmamla Bedrock'a kadar bir delik kazmam gerek. Yere indiğimde saatlerce yaratıcı modda olacağım. Hadi bakalım ve kim yumurta atıyor bana?
Arkadaşım için intikam. Ayrıca beğeni bırakmayanı lanetledim.
Bekle, hayatta kalamazdım ama BioLink'inden açtığım bu zırh her şeyi halleder. Büyük düşüş. Dur bir dakika. Bedrock nerede?